Usta Öğretici kanalından hepinize selamlar. Ben Ali. Bugün sizlere yapımı çok kolay ve çok lezzetli olan çilek soslu çok güzel bir puding yapacağız. Hemen malzemeleri sayıyorum. beş bardak sütün içerisine, yani bir litre sütün içerisine iki çorba kaşığı un, üç çorba kaşığı nişasta ve bir su bardağı şeker koyup karıştırmaya, kaynatmaya bırakıyoruz. Kaynamaya başlayınca, yani göz göz olmaya başlayınca bir paket şekerli vanilin ve şeker kaşığının ucuyla biraz tereyağı koyuyoruz ve bunlar eriyene kadar yine karıştırmaya devam ediyoruz. Akıcı, çok güzel bir kıvam olması gerekiyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, görüyorsunuz, harika akışkan bir kıvamı var, pürüzsüz. Hemen bunları bardaklarımıza, kuplarımıza dolduruyoruz. Üzerlerinde şöyle bir parmak, bir buçuk parmak boşluk kalacak. Oraya da soslarımızı getireceğiz. Ellerinizi yakmamaya dikkat edin. Hemen sosumuzun yapımına başlayalım. yüz elli iki yüz gram kadar çileği doğradık. Tenceremizin içine koyduk. İçerisine bir çorba kaşığı şeker, bir su bardağı da su koyuyoruz. Bir çorba kaşığı yine nişasta koyuyoruz. Buğday ya da mısır nişastası fark etmez. Şimdi bunları çileklere zarar vermeden kaynayıncaya ve sos kıvamını alıncaya kadar güzelce karıştırıyoruz. Göreceksiniz rengi kırmızıya dönecek ve harika bir kıvamı olacak. Evet, sosumuz hazırlandı. Çok güzel gözüküyor. Rengini görüyorsunuz. Çok güzel şeker pembesi, kırmızıya yakın. Çok güzel bir rengi oldu. Şimdi bunları bardaklarımıza, boş kalan yerlere dolduruyoruz. Evet, yine burada dikkat edin. Elinizi yakmayın. Görüyorsunuz, çok güzel oldu. Ve rengi, şekli inanılmaz güzel. Ben üstünü fıstıkla süsledim. Siz başka şeyler de kullanabilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.